Tıbbi ve veteriner parazitoloji. Tıbbi ve veteriner parazitoloji, insanlar ve hayvanlar üzerindeki parazitlerin incelendiği bir bilim dalıdır. O alan, parazitlerin tespit edilmesi, teşhisi, tedavisi ve kontrolü ile ilgilenir. Tıbbi ve veteriner parazitoloji, parazit enfeksiyonlarının yaygınlığı, etkileri ve kontrol stratejileri hakkında bilgi sağlar. Tıbbi parazitoloji, insanlarda görülen parazit enfeksiyonlarının incelenmesini kapsar. Bu enfeksiyonlar, farklı parazit türlerinin neden olduğu hastalıklara yol açabilir. Tıbbi parazitologlar, parazitlerin neden olduğu hastalıkların teşhisini yapar, enfeksiyonun yayılmasını kontrol etmek için önlemler geliştirir ve etkili tedavi yöntemleri araştırır. Örnek olarak, sıtma, trikomoniyaz, amipli dizanteri, şistosomiyazis gibi parazitlerin neden olduğu hastalıklar tıbbi parazitolojinin çalışma alanına girer. Veteriner parazitoloji, hayvanlarda görülen parazit enfeksiyonlarının incelenmesini kapsar. Hayvanlar, parazitlerin farklı türlerine karşı duyarlıdır ve bu enfeksiyonlar, hayvan sağlığına ve refahına ciddi etkiler yapabilir. Veteriner parazitologlar, hayvanlarda parazit enfeksiyonlarını teşhis eder, enfeksiyonun yayılmasını kontrol etmek için önlemler alır ve hayvanlara etkili tedavi yöntemleri sunar. Örnek olarak, köpeklerde kalp kurdu, sığırlarda karaciğer kelebeği, kedi ve köpeklerde pire ve kene enfeksiyonları veteriner parazitolojinin çalışma alanına girer. Tıbbi ve veteriner parazitoloji, parazit enfeksiyonlarının önlenmesi ve kontrolü için aşılar, antiparaziter ilaçlar, hijyen önlemleri, vektör kontrolü gibi stratejiler geliştirmektedir. Ayrıca, parazitlerin biyolojik özellikleri, yaşam döngüleri, genetik yapıları ve patojenlik mekanizmaları gibi konular üzerinde de araştırmalar yaparlar. Bu bilgiler, parazit enfeksiyonlarının daha iyi anlaşılmasını ve etkili müdahale stratejilerinin geliştirilmesini sağlar.